Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni B D kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Find the Brainrot eventine geleceğiz. iki yüz yirmi altı Brainrot'a çıktık bu arada. Bir sürü Brainrot geldim, onları bulalım. Bunlar ne? Look at each base. Ne? Look at each base. Bir base değil mi? Burada, burada, burada. Cupcake Koala burada. Bu nerede? Üstlerin etrafında dikkatlice bakın. Hangi hangi üstün etrafına? Üstüne dedi ama. Üstüne demiyor mu? Dur, üstüne demiyor mu? Etrafına. O büyük yerine Crabbo gördüm bu arada. Şunu alalım. Hop. Direkt yerine Crabbo aldım. İki kat sarılı şansı, bir de efekt geldi. Hop. Ee, başka var mı? Dört kat şansla geldi. Bir tane strawberry lazım bana. Ee, bizim şey nerede? Doy doy doy. Doy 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 nerede? Bakıyorum ben, yok. Onu nereye koymuş olabilirsiniz? Secret Brainrot. Ama Secret lazım değil, bana O G lazım. Oğlum nerede doy doy doy? Ha, burada burada burada. Doy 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 da bulduk. Başka başka mitik Red right green yellow, yellow right mı? Bence burada. Ne alaka bu arada? Yellow right da mı var? Buna şimdilik gitmeyelim bir. Ee, ah. Where my coin? Oğlum senin ben coin'i nereden bileyim? Çok zor. Ee, bu ne? Doğan olman. Ya Türkçe yazın ya. Şu hemen çıkıyor ama. Şu nereden geliyor? Ee, bunlar ortadan gelmiyor. Çok iyi. Ee, hangi konu? Hangi bir buldunuz oğlum? Ee, yellow right diyor. Dur. Liste değişmiş. Hem de bayağı değişmiş. Find me Bangkok E.
Hemen cevap. Birisine restart the show. Ne şovuna başlayabilirsin Allah'ını seviyorsun. Aa, ekran karardı, hayır ya.
Din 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 tun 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 sahur.
Aa, Queen.
To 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 sahur. To to to
Money money. Money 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 de bulduk.
tun sahur.
İyi.
Sahur sahur. Ta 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 sahur. Ta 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 ta
Hemen patatesi yazalım bir şey.
ta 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 Zampolino, cocomelo, capibarini, coco bananini, tortugini, dragon frutini, tralala, orcalero, orcala, cacto, ippopotamo,
Eee patates. Eee the red, red light, green light, yellow light. Yellow light ne oğlum? Bura mı? En mantıklı yer bura. Çünkü yellow the red light, green light istiyor.
Orangutini, ananasini, bombombini, gusini, zebra,
Aa, nasıl iki kere hareket etti?
To, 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 sahur, to, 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 sahur, to, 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 sahur, za.
Eee ne yapacağız? Çin çiğ verdi ya. Oğlum kaç tane çin çiğ verdi? Burada bence yellow light da gelecek. How yazdı ya birisi. Wow yazmak yerine how yazdı. Ki anlamsız ya. Oğlum, ooo, Birlikte bisiklete gelmiş. Birlikte bisiklete çok iyi. Şans. Birlikte bisiklete şansla geliyor. Hayır mı? Ee, hemen yazalım. Stop. Limo. Nino. Nerede? Limonino nerede? Ama, ama harbiden arkadaşlar. Stro, Stop Limonino yok. Bu arkadaşlar bu videoya yirmi like bekliyorum. Ee, yirmi like atarsanız çok sevinirim. Keçiren Musturu. Çok iyi. Keçiren Musturu iyi. Bende var. Bende var. Oğlum nerede? Nerede bu?
Infinity Rock mı? Yemin et. Infinity Rock gelirse. Hayır, ben Infinity Rock diyorsun. Uuu, bir dakika boyunca yüz x şans geldi. Ben ortada bekliyorum aga. Insane. yüz, yüz on altı x şans mı şu an? Aynen yüz on altı x şans var. Strawberry Elephant, hadi Strawberry Elephant. Strawberry Elephant istiyorum. Şans bastı, fır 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 geliyor. Ne geldi? Dost bugisi buldum diyor Alk. Gribus Medusae. Ee, bu mı? Aynen bu kemiğe tıkladı. Burada değil kanka. Kanka burada değil ya. Şimdi bu arada Infinity Rock gitti. Nerede bir şey diyeceğim bu harbiden? Yok vermem. Mitik bir oğlum bu. Mesela Fragment çukurama kaç istiyor? otuz dokuz çok fazla. Yani veremem ben şu an. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne cupcake koala? Cupcake koala böyle. Cupcake koala mı? Oğlum ne alaka? Allah'ını seviyorsun. Bu ne alaka? Oha! Dur. Fragment çukurama mı? Yok ki ya. on dört x on Lucky Block mu? Oha. on x artı on dört x.
O nerede lan? Bak çok merak ettim. Programı çıkarama. Flying a toilet. Spagetti tuvaleti uçuyor mu? Ben nerede? Hadi O C gelsin ya. Strawberry Elephant gelsin. Oo, Wagon Event yok. O Secret Lucky Block gelmiş. Ha bir tane daha Max Secret gelecek. Taco iyi. Bizden daha iyisi yok ki serverda. Yani yoktur. Şimdi bu da mı Stop, Stop Limonino? Bu arada bir yerde gülme geliyor arkadaşlar. Çünkü Stop Limonino açıklamasında ne diyor? Red, green, yellow light. Yellow, yellow light, light ne Allah'ını seviyorsun. Herkes böyle düşünüyor ama bu değil bence. Kodades dur. D J Gorilla mı? Orta karışmasın ya. Of.
Patapim din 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 dun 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 tun sahur ta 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 sahur.
Çarpı Ferro, Jack Gorilla, bunlar.
Zampolino, cocomelo, capabarini, cocobelo, chimpanzini, bananini, tortugini, dragon frutini, tralalero, tralala, orcalero, orcala, cacto, hippopotamo, cocofanto, elefanto, bombardiro, crocodilo, spiuniro, golubiro, trulimero, trulicina, ballerina, cappuccina, lirililaria, espressona signora, tigruli grapefruitunni, orangutini, ananasini, bombombini, gusini, zebra, zubra, zibralini.
Bunlar ne? Of. Bu Y T'den. Y T'den bu. YouTube'dan bulabilirsin bence. Çünkü herkes gösteriyor. Bunu alın. Çok zor. Ee, nerede bu nerede? Notumu bu mu? Notum bu ne? Evet, Dream of the Flying Toilet. Ben de dans. Oha, en ileride Los Torritos falan var. Los Six Seven çok var.
Notu mu bu? Oğlum ne notu? Hadi ya. Ben bunu nereden bulacağım şimdi? Piri, piri, gitar, gitar, gitar. Biçikete, gitar. Bulmuş. Secret rakip oluyor mu? Patates senden Allah razı olsun. Ya düştüm ya. Yönetici üstü oraya çıktı. Aa! Bu ne lan? Bu ne? Bu ne? Ferite gite biçikete mi geldi? Bu ne oğlum? Çok merak ettim. Gel buraya. Ya yok. Geliyorum, ne oldu? Hop. Hop. Hemen şuraya gel. E nerede? Geldim kanka. Geldim. Oha! Lan! Ha. Oha çok mantıklı. Ne? Seni kır fırlatsa bence bizi de fırlat. Ben giyeceğim aga. Aga ben! Ben! Bu bu nasıl kanka ya? Aga ben oturacağım ya. Heh. Oğlum ne oluyor? Ben niye indim? Serim bindi. Serim bindi. Serim. Serim. Ya. Ya. Bunun için kavga çıkar ama. Gel git. Sonra. Ne? Oğlum hiçbir şey yok ki burada.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Oğlum hiçbir şey yok. Biz burada o kadar kavga ettik ya.
Patapim din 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 dun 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 tun sahur ta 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 sahur. Zampolino, cocomelo, capabarini, cocomelo, chimpanzini, bananini, tortugini, dragonfruttini, tralalero, tralala, orcalero, orcala, cacto, hippopotamo, cocofanto, elefanto, bombardiro, crocodilo, spiuniro, golubiro, trulimero, trulicina, ballerina, cappuccina, lirililaria, espressona signora, tigruli grapefruitunni, orangutini, ananasini, bombombini gusini, zebra, zubra, zibralini.
Televizyondan. Let's go, let's go guys. Ee, o ne? Böyle dans ediyoruz. Oo! Gel. Gel. Vagon event mi? Vagon. Vagon ne alaka? Ee, nerede bu Brainrot? Infinity Lock var. Infinity. Infinity Lock. Infinity Lock var. Biz Infinity Lock istiyoruz. Sonsuz yes. Yes hadi hadi. Strawberry elephant. Strawberry elephant. Strawberry elephant. Strawberry elephant. Strawberry. Hadi oğlum strawberry ver ya. Graipuss Medusi veriyor. Ben Graipuss Medusi'yi ne yapayım? Diyor bizimki demiş gibi. Ee, bence e, Infinity Rock gitti. Şimdi Los Spaghettis. I am ever dreaming. Benim İngilizcem o kadar iyi değil ya. Aa, İngilizcem iyi olmadı. Dın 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 dın. Hadi ya. Ne yapacağız? Ne ben de mi şans arayayım? Ne istiyorsun ya? Alayım mı? <laughs> Hadi. Ya ben La Supreme kombinasyon ne yapayım?
Devam et. Yeni. Yok. Yok oğlum yok. Pat patates nerede? Patates. Patates. Thank you all for playing. Bitti mi lan? Çok erken bitti. iki yüz, iki yüz bin kişi mi oynuyor? Ulan çok iyi. Bu oyun için çok iyi. Chips and Quest'e gelmiş. Hoş gelmemiş. Ben o Secret yerindeki o Brainrot'u alacağım. Aga. Ben varım aga. Doğru. Doğruydu. Ayıp. Doğru doğru. Lan doğru doğru. Doğru ya. Bir çıkın çık çık. Çık. Ya benim hakkım ya. O be. O be. Sonunda. Hiçbir şey yok ama. Ya oğlum burada niye bir brainrot yok? Benim For the Mega Combo. Mega Combo için bir tane Miyav, sonra Strawberry Elephant, sonra Dragon Cannelloni girmesi lazım. Yo! Let's start. Oğlum daha nasıl yeni başlıyorsunuz ya? Yes. Hadi. Strawberry Elephant. La. Yin yang bozding. Hadi. Bakın bekliyorum. Klavyeyi elimde tutarak bekleyeceğim ya.
Yeter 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 bir yeter ne yapalım ben? Ah.
Patapim.
Bak sadece elimle tutuyorum hayvan.
Din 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 tun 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 sahur.
Infinite Truck bitene kadar.
Tu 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 sahur.
Strawberry gelirse direkt bırakacağım zaten.
Tu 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 tun sahur. Tu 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 tun sahur.
Sonunda! Sonunda!
Sahur sahur.
Sonunda!
Ta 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 sahur.
Strawberry! Strawberry var sonunda!
Ta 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 sahur. Ta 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 sahur.
Al şunu!
Zampolino, cocomelo, capibarini, cocobello, chimpanzini, bananini, tortugini, dragon frutini, tralalero, tralala, orcalero, orcala, cacto, hippopotamo, cocofanto, elefanto, bombardiro, crocodilo, spiuniro, golubiro, trulimero, trulicina, ballerina, cappuccina, lirilili, lalia, espresso, signora, tigruli, grefrutuni, orangutini, ananasini, bombombini, gusini, zibra, zubra, zibralini, tu, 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 sahur, tu, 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 sahur, tu, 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 sahur, za.
Strawberry Elephant geldi arkadaşlar. Strawberry Elephant. Yes. Artık ortadan gelen hiçbir şey kalmadı. Hepsini internetten <laughs> Tabii internetten bakmayacağım. Artık tüm brainrotları bulabilirim be. Yes. Çok iyi. Beyler. Ee, şimdi. No.
Ta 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 sahur, ta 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 sahur.
Allah. Zero. Nerede? No, no, nerede?
Prrr, patapim, din, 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 dun, tun, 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 sahur.
Secret çıktıysa bize ne kardeşim?
Ta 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 sahur.
Strawberry.
Zampolino, cocobello, capibarini, cocobello, chimpanzini, bananini, tortugini, dragon frutini, tralalero, tralala, orcalera, orcala, cacto, hippopotamo, cocofanto, elefanto, bombardiro, crocodilo, spiuniro, golubiro, trulimero, trulicina, ballerina, cappuccina, liri.
Strawberry Elephant verdin oğlum. Nerede? Yöneticisi. Adam rastgele zıplayarak mı aldı lan onu? Beyler. Oha, oha, çok güzel. Herkes böyle dans etmesi bence çok güzel oluyor. Chips and Cola olmuş.
Signora, gruli,
Ee, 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 ee,
ananasini, bo, bo, bini, gusini, zibra, zubra, zibralini.
Yeter ya. Yeter. Yeter yeter yeter. Bit, bitmesin. Ya da bitsin direkt ya. Bulunabilecek her şeyi buldum ben.
Patapim din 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 dun tun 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 sahur ta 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 sahur.
O, o, bir, a,
Zampolino, cocomelo, capabarini, cocobello, chimpanzini, bananini, tortugini, dragon frutini, tralalero, tralala, orcalero, orcala, cacto, hippopotamo, cocofanto, elefanto, bombardiro, crocodilo.
a. Yeah, arkadaşlar bu arada bu eventi iki video yapmayı düşünüyorum çünkü zevk. Ee, evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Herkese görüşürüz. Bay bay.